Rakipsiz performans, gerçek fiyat, Kumtel.
Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime. Şimdi ben neredeyim, sen nerede? Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme. Şimdi ben neredeyim, sen nerede? Dışarıda
Bir gerçekti o. Ses gibi, nefes gibi, ekmek gibi, su gibi bir gerçek. Türkiye'nin bir gerçeğiydi. Yüreğindeki insan sevgisini ülkesinin içler acısı durumuyla harmanladı ve öyle anlatmak istedi şarkılarıyla. Masalsı sesi kadar sivri sözleriyle de ünlüydü. 80'li yıllardan 90'lı yıllara gelirken Türkiye'nin o karanlık dehlizine düşen pek çokları gibi olmamalıydı. Olmadı. Susmadı, konuştu ve söyledi elbette.
Size bir şey söyleyeyim çocuklar. Biz demokratlar, devrimciler ve yurtseverler olarak şerefim üzerine yemin ediyorum ki bu ülkeyi hiçbir zaman böldürtmeyeceğiz.
Bir sen kaldın geride, bir sen kaldın geride. Ah akıp gidiyor hayat, yüreğim anlıyor seni. Artık susma yorgun demokrat.
Yorgun bir demokrattı o. O albüm 12 Eylül darbesinin travmasını atlatmaya çalışan milyonlarca ezilenin hikayesi olmuştu. Ve her söz Türkiye'nin hem siyasal hem de toplumsal gidişatına ayna tutuyordu. Kısa zamanda halkın desteğini arkasına aldı almasına ama vesayete bayrak açan herkes gibi onun da hain ilan edilme zamanı gelmişti. Adı artık sancılı şarkıcıydı. Tüm olumsuzluklara, demokratik olmayan sistemin tüm noktalarına şarkılarıyla müdahale eden bir muhalifti artık. Söylediği her söz, söylediği her şarkı olay oluyordu.
Ağladıkça, ağladıkça dağlarımız yeşerecek, görecek, göreceksin. Ağladıkça, ağladıkça.
Öyle ki sesinin duyulmasına bile tahammül edilemiyor, albümleri bir bir yasaklanıyordu. 90'lı yılların Türkiye'si demokrasi tarihine kara bir leke olarak geçerken Ahmet Kaya için de en zor günlerin başlangıcı oldu. Siyaset, asker, mafya ve devletin derinliklerinde yapılanlar o karanlık günlerde birbiri tarafından yönetilir hale getiriliyor, toplumun sinir uçlarıyla oynanıyor, ülkenin yeni kaoslara sürüklenmesi hedefleniyordu. Dindarlar, solcular, sağcılar ayrım gözetilmeksizin vesayete kurban edilmeye başlanmıştı. Toplum bir yandan 28 Şubat'a hazırlanıyor, diğer yandan da terörle ve etnik ayrışma adı verilen fitne tohumlarıyla Türk-Kürt çatışmasına doğru itiliyordu.
Ahmet Kaya işte tam da o dönemde bir kez daha çıktı sahneye. Hem başörtüsü zulmüne hem de Kürt gerçekliğine vurgu yaptı. Sonunda da ister istemez açık hedef haline geldi. 10 Şubat 1999'da Türkiye Magazin Gazetecileri Derneği ödül töreninde Ahmet Kaya'nın getirildiği içler acısı durumu ekranlarından izledi. Ahmet Kaya o gün yılın en iyi sanatçısı ödülünü alırken yaptığı konuşma sonrası linç girişimine uğradı.
Önümüzdeki kasette Kürt asıllı olduğum için Kürtçe bir şarkı yapıyorum ve Kürtçe bir de klip çekiyorum. Ve bu klibi yayınlayacak yürekli insanların olduğunu da biliyorum. Yayınlamazlarsa Türkiye halkıyla nasıl hesaplaşacaklarını da biliyorum. Teşekkür ederim.
Doğduğu ülkeden gitmek istiyordu Ahmet Kaya.
Ellerim inatla dökülsün cigaraya.
İstemese de birileri gitmesini istiyordu.
Dağlar dağa yürüsün, sular köpürsün, sen beni
Vay şerefsiz dendi ona. Üstelik onun ülkesinden gitmesini isteyenler haksızlığa karşı koyanları da cezaevine hapsetmekle meşguldü. 27 Mart 1994'te İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen Recep Tayyip Erdoğan, 21 Nisan 1998 tarihinde halkı din ve ırk farkı gözeterek kin ve düşmanlığa açıkça tahrik etmek suçunu işlediği gerekçesiyle gönderildi o küçücük Pınarhisar cezaevine.
hele küssün meydanlar, dehşetin oğlu gülsün, ağır bir köpek karanlığı ve tüm mayınlar patlasın, sen beni o zaman gör.
Ahmet Kaya işte o günlerde Erdoğan'ın yanında yerini alıyordu.
Cumhuriyetimizin
Kaldırımlara yağmur dökülsün, dağılsın dişlerim dünya, kayıp bittiklerim gör.
75. yıl dönümünde daha güzel günleri yaşamak,
Beni o zaman
Cumhuriyeti daha özgür yaşamak, inanca saygının, düşünceye özgürlüğün olduğu cumhuriyetleri yaşamak dileğiyle ve artık şarkı söyleyenlerin ve şiir okuyan insanların tutuklanmayacağı cumhuriyetlerde bir daha görüşmek üzere diyorum.
yalnızlık ne demek? Kül olsun uykular, kuşlar sevinsin gözlerim. Sen beni saçlarımın kıvılsın, baştan çevirsin.
Ahmet Kaya Haziran 1999'da Türkiye'den ayrılmak zorunda kaldı. Tam bir yıl 5 ay sonra ise yani 16 Kasım 2000 günü Paris'teki evinde hayatını kaybetmeden az önce son bir kez daha baktı uzaklardan ülkesine.